Tam ortasında.
Aldı.
Tamam, bırak. Geldi mi aralarına? Girdi mi? Az daha yürü. Az daha yürü. Tamam. Bırak.
Hadi Nedret aldı.
Aldı abi de çok ufak be abi.
Rasim kadardır o da.
Yok, kapatmıyorum hacı.
Ha. Bence bu balık iri balık abi. Bu balık iri balık.
Çekiyorsunuz değil mi?
Sana geliyor.
Yok abi.
Bugünküne de yok dediydin öyle.
Yani yok derken ufak yok.
Ufak balık. Belki de İsrail. 300 gram balık.
O zaman Rasim abinin balığı kadar. Balığı kadar.
300 gram ama nereye gitmeye çalışıyor bak.
Ne diyor burada? Ne diyor burada? Neye gelmiş?
Yine pembe.
Merak ettim.
Pembeye gelmiş.
Küçük büyük demeden saldırıyorlar.
Elimle alıvereyim abi ya. Fazla zarar vermeyelim hayvana.
Hadi bakalım. Tutamadı.
Tutamadım.
Sen kumanda mı kullanıyorsun? Neyse.
Yok, ben kullanmıyorum.
Hadi bakalım Nedret, rastgele.
Hadi teşekkür ederim.
Daha büyükleri gelsin inşallah.
İnşallah.
Geldin güle güle.
Hoşça kal.